Altı tane Cosby yumurta. Bir tane pembe. Bir tane sarı. Kırmızı Cosby yumurtamız. Yeşil.
Bir şey yok.
Sonra sarı ve mavi. Ela geldi. Aldı yumurtayı kaçtı. <laughs> Sarı yumurtayı Ela kaçırdı. Sana getirdi Fatih Selim. O zaman bunu yerine koyalım.
Çizgileri açalım.
Bir dakika, düdüklü şekerleri gösterelim.
Açalım.
Bakın, düdüklü şekerlerimiz var bizim.
Açalım.
Fatih Selim ve Ela için düdüklü şeker aldık. Ama onları burada açacağız, tamam mı? Şurada, şurada masada açacağız. Bakın, bir sürü.
Açalım.
Açalım tabii ki. Çağır kardeşini. Hadi koş.
Yürüyemedim.
Yüzecek, yüzüp de gel. Tamam, birazcık yüzüp gelsin. Yeşil Cosby, pembe, sarı, mavi, kırmızı ve bir tane daha sarı. İki tane de düdüklü şeker. Bence içinde güzel bir oyuncak var. Siz de merak ediyor musunuz? Hadi açalım. Bence bunları havuzda açalım. Fatih Selim ve Ela havuzda yüzüyorlar. Hadi onların yanına gidelim.
Bakın.
Evet.
Şekerlerimiz geldi Fatih Selim.
Gördünüz mü? Renkli renkli.
Kırmızı, mavi, pembe, sarı. Sarının bir tanesini buraya koyalım. Ve yeşil. Kaç tane şekerimiz var burada Fatih Selim? Sayalım mı? Üç tane değil. Bir. Ela sayalım hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tam altı tane şekerimiz varmış burada.
Evet, çok güzel.
Renklerini biliyor muyuz bunların? Hadi renklerini de sayalım Ela. Hangi renkler bunlar? Bu hangi renk Ela?
Ela suyun içine oturdu.
Ela bu hangi renk?
<laughs> Suyun içine oturdu.
Fatih Selim bu hangi renk?
Yeşil.
Bu?
Yeşil.
Bu?
Mavi, sarı.
Sarı.
Bu?
Pembe.
Fatih Selim, maviyi gösterir misin?
Kırmızı.
Bu ne renk babacığım?
Blue.
Bu ne?
Blue.
Evet, mavi.
Mavi. Bu?
Yellow.
Yellow.
Yellow, evet, çok güzel.
Sarı. Hadi şekerleri açıyor muyuz Fatih Selim? İstiyor muyuz şekerleri?
Açıyoruz, açıyoruz.
Açıyoruz tabii ki de.
Bu.
Sarı. Tamam açıyoruz.
Mavi.
Bu sarı.
Mavi. Bu.
Sarı diyeceksin anneciğim.
Orası mavi, burası sarı.
Orası evet mavi.
Burası sarı.
Aslında orası mavi ama sarı da var içinde. Sadece tek renk değil. Ela hangi rengi açıyor? Pembeyi mi? Bakalım içinden ne çıkacak? Ay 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 ay.
Pembe, kırmızı.
Kırmızı. Evet.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Fatih Selim. Sarı. <laughs> O kırmızı. Üstündeki etiketinin rengine göre değerlendiriyor Fatih Selim. Etiketi kırmızı, evet.
Sen hangini açacaksın? Bunu mu açacaksın pembeyi?
Aa, açılmaya başladı. İçinden ne çıkacak acaba? Hadi bakalım Fatih Selim.
Al bakalım Ela.
İçindekini merak ediyorum. Ela'nın da açıldı.
Haydi Ela hadi. Aç bakalım. Bakalım bakalım. Ay bir tane topi top çıktı içinden. Çok güzel. Fatih Selim'e de öyle.
Aa, Fatih açtı.
Ay yaşasın.
Motor çıktı.
Motor mu? Bakayım. Fatih Selim sana ne çıktı? Ela sana oyuncak çıktı.
Dedi bu mu? Dedi bu mu?
Jelibon. Öbürünü de açın bakalım. Başka ne varmış? Diğerlerini de açın.
Hı.
He? O ne?
Bu.
Hadi aç onu. Aç bakalım Fatih Selim.
Hı.
Şimdi diğerini açıyoruz. Bakalım içinden.
Ben de.
Aa yüzüyor. Ela bir taraftan yüzüyor. Yine bir topi top çıktı.
Al bakalım Ela.
İçinden bir tane sticker çıktı. Sonra oyuncak çıktı mı? Şu oyuncağa bir bakabilir miyim motora? Bakayım.
Güzel bir motor.
Aa motor. <laughs> Bakın.
Evet, şeker çıkmış Ela'ya da.
Bakın bakın.
Değil mi?
Çok güzel.
Pembe şeker.
Pembe şeker.
Ay.
Aa Ali Hamdi alma şekerlerimizi. Ali Hamdi alma gel. Ela topi toplarını arıyor. Üç tane topi top Fatih Selim'in, üç tane Ela'nın olması lazım. Ama daha açılmamış Cosby yumurtamız var.
Bak ben buldum, suyun içerisindeymiş.
Aa suyun içine düşmüş bir tanesi.
Bak.
Hadi diğerini de açalım, ondan da bir topi top çıkacak bence.
Hadi bunu açalım babuş.
İki tane yumurta kaldı. Biri Ela'nın, biri Fatih Selim'in.
Ben bunu açtım.
Bakayım. Sen topi topunu mu açmaya çalışıyorsun? Aç bakalım. Fatih Selim yemeye başladı bile. Hmm. <laughs> Çok güzel. Harika.
Bu da ben açtım.
On, onu da sen aç, tamam. Onu da amcan sana yardım edecek, açacaksın. Amcası dur.
Tamam kızım.
Bir tanesini açıyor şimdi amcan, diğerini de açacak. Az kaldı.
Ama şimdi yüzemez. Değil mi tatili?
Evet. Ali Hamdi gelip biraz önce topi topumuzu mu aldı bizim? Hı? Ah yaramaz Ali Hamdi. Sarı ve kırmızı açılabilir artık, hazır. Açın bakalım. İçinden bir tane daha topi top çıkacak bence. Ben biliyorum, tahmin ettim.
Bu.
Evet. Üç tane, altı tane Cosby yumurtamız vardı. Aa sana da bir tane motor çıktı. Kırmızı renk Ela. Kırmızı bir motor. Fatih Selim'e de mavi çıkmıştı. Şimdi üç tane topi topunuz var mı? Bak Ela'nın üç tane topi topu var. Fatih Selim senin nerede?
Bunlar çöp var babacığım, çöp var.
Onun da üç tane bakın.
Çöpler.
Onun da burada üç tane topi topu var.
Bunu açtım.
Aa yere düştü motoru Ela'nın. Ela'nın motoru düştü.
Aldım.
Aldın mı? <laughs> Tamam, aferin.
Aldım şimdi dedim.
Çok güzel.
Diyormuş, bakalım motorlara.
Aa! <laughs> Motor yere mi düştü yoksa? Gene mi düştü motor? Ela dur, su yutacaksın. Senin aldı.
Motora bak, motora bak.
Motorun bir tanesi gitti.
Babacığım bak, motora bak.
Bak geliyor, bak nasıl geliyor. Bir daha.
Bana aldım motoru.
Bak kırmızı da burada. Ela bak kırmızı motor burada.
Benim Kırmızı buton nerede?
Bak işte burada, al. Hadi yürüt bakalım onu. Çocuklar, hadi kameraya bir el sallayın.
Arkadaşlar.
Fatih Selim sen de söyle anneciğim. Hadi bay bay yapalım mı anneciğim?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet. Sakın unutmayın çocuklar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.